Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bedavadan Little Nightmares oyununu nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Ben bir önceki videoda göstermiştim. Ee, video neden bilmiyorum ama yaş kısıtlaması yemiş. O yüzden bir tane daha çekmek gereği duydum. Ee, herkes izlesin diye. Ee, ve bu, bundan herkesin yararlanması gerektiğini düşünüyorum. Ee, bugün ayın on altısı ve on yedisine kadar alırsanız e, Steam kodunu veriyor, aktivasyon anahtar kodunu ve Steam hesabınıza tanımlanıyor, sizin oluyor. Öncelikle sepete ekle diyorsunuz ve, e, giriş yapıyorsunuz. Evet, giriş yapma ekranına gelelim. Giriş yapıyorsunuz. Ben aldığım için şu anda, e, gözüküyor. Ondan sonra işte sepete giriyorsunuz. Böyle, e, diğer videomda da zaten alırken göstermiştim. Anlatayım şimdi. Şöyle oluyor. Bir tane ülke seçiyorsunuz, şehir seçiyorsunuz. Google'a posta kodu yazarsanız çıkar. O posta kodunu girin, gerisini sallayın. Bir de telefon numaranızı doğru girin. Ondan sonra burada, e, ya e-posta hesabınıza üç saat sonra falan geliyor. O kadar beklemek istemiyorsanız da yarım saat sonra hesabınıza girdikten sonra bu benim girdiğim yere girin. Ondan sonra senin emirlerin kısmından şuradan indire basın. Daha sonra burada ben aldığım için gözükmüyor. Kırmızı bir yazı olur. Oraya tıkladığınızda, hatta ben de şu anda Steam aktivasyon kodum gözüküyor ama bunu siz kullanamazsınız çünkü ben kullandım. Evet, e, zaten bunu da kapatırım ben. Ondan sonra, e, işte böyle Little Nightmares'i bedava almış oluyorsunuz. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim.